Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an sabah saat on bir buçuk. Menemen'deyim. Niye böyle konuşuyorum? Çünkü daha yeni kalktım. Sizler için şu an video yani P U B G oynuyorum. Beyaz ekran çıkıyor. O zaten P U B G açıldı. Şimdi böyle şey yaptım. Kaydetmeyi başlattım ya işte. Yani arkadaşlar şimdi P U B G yaptım ama şey başlattım işte. Yani P U B G'ye girip şey başladı ya kayıt. Ondan dolayı aslında arkadaşlar <laughs> aslında diyordum arkadaşlar yani öyle bir sorun çıktı şimdi o beyaz ekran oldu. Şimdi gördüğünüz gibi ekrana giriyorum. Baba indir diyor. Uygulama. Şimdi yani ilk öncelikle dokuz bin beş yüz like istiyorum. bin beş yüz de abone gelirse memnun olurum. Şimdi arkadaşlar yani demiş yani bugün çanta yani dün karar verdim. En küçük çantayla bir challenge yapacağım sizler için. Oyunun sonuna kadar, işte ölene kadar, ölüp doğduktan sonra ölene kadar veya ölmeyene kadar, bir şey olana kadar işte her şeyi şey yapacağım. Şey yani bizim de, de küçük boy çantayla devam edeceğim. Oha, kırmızı kristal. Bir şey olmaz. Şimdi başladım. Sesini biraz açayım. Arkadaşlar aslında yani beğeni atmıyorsun. Ama ben üzülüyorum. Çok beğeni, çok bin beş yüz milyar dolar, sekiz yüz dolar, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz beğeni atın. Arkadaşlar bir dakika, yine sıra oğlum bir şey oldu. Gir, gir, gir.
Arkadaşlar aslında o mordu benim. Yani gördünüz. Karıştırırsınız falan. Başkasını görmedim falan. Ben de öyle şey yaptım işte.
Sen benim Sen bende yoksun.
İşte şimdi şuraya atlayayım. Dur. Şu yere. Beni takip ediyorlar ya. Başka bir yere gideceğim ki buraya herkes gelmesin. Zaten görüp çoktan herkes atladı da işte. Şuraya koyayım. Benden başka takım arkadaşım. Aha biri atladı valla. Sadece iki kişiyiz. Kevin ve ben. Arkadaşlar aslında ben burada çok güzel olduğu için buraya. Ve burada yani yer olduğu için. Şimdi eh, bulduk o çantayı. Aslında mermileri buraya nasıl atacağız? Allah çocuk oradan her şeyi aldı. Güzel oynuyor bence de işte. Görmüyor galiba. Görüyormuş. Oraya gittim sandım, sandım galiba hemen kayboldum ya. Hayır arkadaşlar. Merak etmeyin. Çantamı değiştireceğim. Öf yerim bitti bile arkadaşlar. Size için bu kadar zor bir şey. Arkadaşlar ya. Bitti ilişki top. Paralar önemli. Şuraya Hemen orada bak. Arkadaşlar bugünlük şey olsa yarın ya da yok. Bugün artık en küçük çantayı çekeceğim. Değiştirmişim, şuna bakın. Aman valla. Ya. Heh. Ben diyorum ki niye bu kadar yerim var diyorum acaba. Ya burada en büyük çanta yok. Ya da sadece en büyük çantayla küçük çanta olsun. Evet. En büyük çantayla küçük çanta şey. Şuna. Ya. Ya ben bunu almayacağım arkadaşlar. No. İnşallah şey on dört on altı çıkar da. Etkinleşti. Ya nerede? Evet evet. Kanka Sonic kaldı ha. Şurada. Şu yerde yatan sanmak şu. Silah çıkmaz. Vatoz beni bekliyor arkadaşlar. Buradan en önemlisi para. Yok küçüğü al. En büyük çanta çıkmadı. Aslında arkadaşlar en büyük çanta çıkmadı. Arkadaşlar aslında şöyle bir şey var ya. Öyle bir challenge başka bir günler yaparım. Çünkü çok zor olacak yani vatoz falan aldım. İyi silahlar topladım. Zor olur öyle. İşte vatozun bir etkinleştireyim.
Buyurmuyor. Böyle yapıyormuş. Geç ya da geçmesin. İnşallah buradan arkadaşlar en büyük çıkar. Değil mi? Artık çıksın en büyüğü. Çünkü bugün her çantayla yapacağım artık ya. Abi <laughs> İşte ben nereye kayboldum? Arkadaşlar sesim kısık. on üç numaranın numarası gözüküyordu. Ha, yeraltıymış. Baba ya da ben. Baba. Ya da ben her çantayla yapacağım. Her çantayla. Arkadaşlar şu. Arkadaşlar şu şeye gidiyorum. Kaç numaram ha? Şey şey şey. Nasıl gideceğim? Nedir? Şey bir şey yok orada. Burada inşallah en küçük çantayı almışlar. Yani buradakini almışlar. Ben, ben bunu çekip şey alırım. En büyüğü. Boyla devam ediyorum çünkü arkadaşlar şu an. Ülkücü yardım yazdı ama ölmemiş ki daha. Dur bakayım, aklıma bir fikir var. Belki oradan en büyüğü çıkarsa iyi. Nerede yaşıyor? Yattığım yer işte. Üf, gitti Vatos. Hayır. On altı çıktı. Alacağım. Ve on dört son altıyı şeye takacağız.
Mavileri de bırakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki kişi kaldı varmış. Ya böyle kişi niye yardım yazıp duruyor? Allah. Şöyle. Ya bak. Tuzak kurmuşlar arkadaşlar. Tuzak kurmuşlar. Tabii ki tuzaklarını kalmış gibi gösteriyor. İnşallah arkamda bir yerde durmaz. Şu yanda kalp durursa arkadaşlar öleceğim. O yüzden acele ediyorum. Cam olan geldi çünkü. Canımı çabuk olmam lazım. O adam neydi böyle beni yere düşürdü. Bir şey almıştım. Tuzu bir çıkartayım.
Burada duracağım, bayağı bir burada kill alırız. <coughs> Ben de arkadaşlar dediğim gibi burada bayağı bir kill alırız çünkü Toki'leri bazı ya bir keşke orada M yirmi dört alsaydım. Aa, çıkamıyorum. Şurada çıkabiliriz belki. Çok sallanmıyor. Nasıl? Daha çok şey. Keşke alsaydık, evet altı x almışız. Ayak sesi var galiba. Okyanustan çıkmamış size güçlü silahları yok. Evet. Ben bunu şey bot sanmıştım da. İyi. Silah toplamış Allah. Vatoz geldi bir dakika. Bir şuraya çıkak. Arkadaşlar Vatoz. İndi. İndi adam indi.
Oh, bu ne? Şuradan. Üf ya. Üf, üf. <laughs> Arkadaşlar bu video arkadaşlar ben beğenmişsinizdir. Görüşürüz, şimdi şeyi kapatacağım bir dakika. Arkadaşlar bu video arkadaşlar ben beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.